Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kısacık bir bilgi vereceğim. Şimdi hemen vermeye gidiyoruz. <laughs> Evet, hemen bilgi vermeye gidiyoruz. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Ee, bu camın buralarında gördüğünüz gibi bu beyaz beyaz şeyler e, tebeşir yerine kullanılabiliyor. Ve hemen şimdi deneyelim. Evet, şu an elimde gördüğünüz gibi pek de görünmüyor. Evet, şu an görünüyor. Hemen deneyelim. Evet, e, bundan önce de, de denedim. Evet, şimdi böyle gördüğünüz gibi sarı, beyaz değil, sarı bir kağıdımız, üstünü çiziyoruz. Gördüğünüz gibi tebeşir yerine kullanılabiliyor. Yani ama sesi çok gıcık. <laughs> Yani tebeşir lazım olursa buyurun size tebeşir. Görüşmek üzere.